At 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 at. at.
Vallahi şanzıman elimize gelecek takır takır takır.
Poloların yarısını geçti Isparta'da.
Bir yarısı daha kaldı.
Yarısı daha kalmadı. Polo kalmadı.
Yok canım.
Aynen.
Ah uçana kaçana herkese res çeker mi?
Res.
B olabilir 320, 520, 530, 535 doğru mu abi?
Aynen öyle.
Ee, Rocco, Ibiza, Leon bunların hepsi olabilir. 11 araba gelirse belki yıkıyor da belki.
Nereden geliyor bu?
E ses duydum ya. Polisler bizim arıyor yoksa. Üç yıldızın hakkı gibi. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Gene sanayideyiz, dükkanımızdayız ve bugün sizin için hızlı dizelleri çekiyoruz. Kanalımızda hiç hızlı dizel çekmemiştik. Arkadaşlar Okan'da bir tane hızlı polo var. Bu arkadaş buraların muhtarı diye geçiyor. Normalde sabah akşam herkese bağırır ama şimdi kamera açınca ele tutuştu bak. Ses çıkmıyor.
Evet doğru.
Yani sabah akşam sıkıyor, işe gelirken sıkıyor, sabah 9'da sıkıyor, akşam giderken sıkıyor. Oğlum bu neymiş, ne neymiş bir izleyelim dedik, bir çekelim dedik. Konu buralara kadar geldi. Esnaf Araçları serisinde tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Arabaya dışarıdan baktığımızda arabanın sadece tek GTI jantı var. Panjur bile GTI değil arkadaşlar. Şimdi dayıcım ne var bu arabada? Sen sabah akşam sıkıyorsun bu arabayla. Par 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 gidiyorsun, par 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 geliyorsun.
Bu arabada 1549 itlik var kardeşim.
Evet.
Yazılım var, egzoz var.
Arkadaşlar bu araç 2013 model. Okan j- hemen egzozu falan değiştirmiş. Bu warex değil mi kardeşim?
Evet.
Ha? Memur beyler bir şey demesin diye kullanıyoruz değil mi bunu?
Aynen.
Bir tane şöyle Varex'imiz var. Arabanın dışı normal standart polo arkadaşlar. Sadece koyu izinden filmimiz var. Daha önce çok fazla hızlı poloya bindim. Ama size göstermek için hiç çekemedim arkadaşlar. Gelin motorunu da gösterelim. Motoru tertemiz bildiğin standart bir Polo arkadaşlar. 1.6 TDI motor. Okan aynı zamanda yıkamacı. İş olmayınca sabah akşam kendi arabasını yıkıyor işte. Etikete devam. Pasta cilaya devam. Doğru mu kanka?
Aynen öyle.
15.49 şöyle bir turbomuz var arkadaşlar. Kankam sen bu arabayı böyle yaptın. Yarışıyor mu?
Evet yarışıyoruz.
Geç.
Caddelere düşüyoruz sabah akşam.
Geçtiğin arabalar ne abi?
Var e, yani poloların yarısını geçtim sayılır yani Isparta'da.
Bir yarısı daha kaldı.
Yarısı daha kalmadı. Polo kalmadı.
Yok canım.
Aynen.
Ah benim Tofaş olaydı. Seni bir geçeydim. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben, ben Tofaş almadan önce Tofaş bir tane Polo'yla yarıştı. Okan Gil de biliyor bunu. Benim Tofaş o Polo'yu çok fazla ayırdığı için ben aldıktan sonra kimse benimle yarışmadı. Kimse yanıma yanaşmadı. Abi ya herkes diyor ki yarışalım. Tamam olur yarışalım diyor herkes. Araba ne var? Turbo Tofaş onunla yarışmam ben diyor. Lan abi niye? Sen diyor çok geçiyorsun diyorlar. Bu da inanmayanlar özel gelsin. Keşke yürüdüğümüz videoyu gösterebilseydik. Bir tokla falan kalkabilseydik ya da bunlarla falan bir kalkabilseydik de nasıl yürüdüğümüzü keşke size gösterebilseydik.
Aynen öyle.
Kankam geçelim.
Geçelim.
Arabanın içine geldiğimizde bir tane Android teybimiz var. Arkadaşlar araç 185 bin kilometre. Evet kardeşim bu arabanın sıfır yüzü kaç ortağım? Baktık mı hiç?
Sıfır yüzünü ölçmedik kardeşim bu arabanın.
Sıfır yüzünü sardığından dolayı mı ölçemedik abi?
Aynen. Araba sarmaktan yürümüyor.
Kaça kadar sarıyoruz?
Sarabildiği kadar sarıyor araba ya.
Dörde kadar sarar mıyız abi?
Sarmaz dörde kadar.
Sarmaz mı?
Jantları büyük olduğunca.
Arkadaşlar bu tür videolarda hiçbir zaman yani ses sistemi videolarında, egzoz videolarında hiçbir zaman burada yaşadığınız hissi karşı tarafa aktaramazsınız. Maalesef videonun dezavantajı bu arkadaşlar. Keşke siz yani öyle bir teknoloji olsa da arabanın içine hissettirebilsek sizi. Mesela bu araba gidiyor gibi görünüyor ama siz ekran başında izlerken tabii bu araba hiç gitmiyormuş gibi gözüküyor. O yüzden de e, çoğu kişi gitmiyor, olmuyor falan diyor. Hele ben Turbo Tofaş'ta kanka basınç bir geliyordu. Beyazlayan saçlarım falan siyahlayacak gibi orada basınç geldiğinde. Ama gel bunu işte videoda anlat. Bunu anlatamıyorsun yani.
Anlatamazsın.
Bir de şöyle bir şey var. Tabii cahile de laf anlatamazsın abi. Cahile laf anlatmak çok zordur. Biz sıkmaya başlamadan önce kanala abone değilseniz şu aşağı taraftan kanalımıza abone olup yorum yapıp düşüncelerinizi belirtirseniz yahut da çekmemizi istediğiniz seriler varsa bunları da belirtirseniz çok da seviniriz. Evet arkadaşlar şimdi şehirler arası yola çıktık. Sizin için hız denemesi yapacağız. Biliyorsunuz biz bunları şehir içinde tasnif etmiyoruz. Şehir içinde biz efendi insanlarız. Çevir.
Çok efendi birisidir kendisi de.
Arkadaşımız çok tanındık, bilindik birisi. Bütün emniyet tanıyor. Bütün karakollar biliyor arkadaşı.
Çok eğlenmişsin.
Tabii arkadaşlar.
Edep ne güzel şeysin sen.
Şimdi arkadaşlar şehirler arası yola geldik. Okan normalde 60'ta kuruluyorsun değil mi kardeşim?
Aynen.
80'de mi?
60'a vuruluyor.
60'ta kuruluyorsun. Şimdi bir 60 200 ya da 60 260 bir deneyeceğiz bakalım nasıl gidiyor, nasıl bir tepki veriyor onları deneyeceğiz. Araçta GTI jantı olduğu için de e, çok ağır.
Çok ağır araba.
Okan aynı zamanda dekorcu abi. Bunda bir Audi hafif jant olsaydı çok daha hızlı döndürürdü.
Aynen.
Ya dekordan vazgeçeceksin ya da
<laughs> ya da yarıştan vazgeçeceksin değil mi hocam? Dünkü ben ipritle denesem alırım gibi geliyor o araba benim ya.
Ağlama. Öyle bir şansın yok. Sen o rüyayı unut arkadaş. O hayal kardeşim.
Niye?
Niye alır?
MG ile deneyecek. MG Luxury ile deneyecek.
He.
Öyle bir hayal yok kanka.
Niye MG'nin hızlanması iyi mi?
Çok iyi kanka. Çok iyi.
Çok güzel. Har var güzel yani.
Bak çok iyi yani. Bu falan affedersin kardeşim de osuruk yani onun yanında. 60'ta geldik. Okan kendinden geçiyor vallahi vites atarken ha.
Severim vites atmayı.
Yol çok dolu abi.
Yol dolu abi olmuyor ki.
Şanzımanı yerinden koparacak.
Erken attı vitesi.
Erken abi. Yakalayamadım hocam.
Maalesef arkadaşlar yol dolu olduğu için limit hızları göremiyoruz. Ama arabanın gittiğini biraz olsun sizlere göstermeye çalıştık. Arabamız bu şekilde. Herkes yarışıyor mu kardeşim? Uçana kaçana herkes res çeker mi?
Res.
Res derken bir de gururluyor erkeğim. Şuna bak sağ tarafa doğru çekiyor. <laughs> Arkadaşlar Isparta ne kadar hızlı polo varsa ya da hızlı dizel varsa BMW olabilir 320, 520, 530, 535 doğru mu abi?
Aynen öyle.
Ee, Rocco, Ibiza, Leon bunların hepsi olabilir. Hepsiyle biz dostane deneyebiliriz. Baklavaları Okan ısmarlayacak. Kolaları ben ısmarlayacağım. Ola ki bir yarış olursa yahut da biz de denemek isterseniz arkadaşlar.
Buyurun gelin.
Her zaman gelin bekleriz. Sizle de bir hatıra videosu çekeriz. Arabanla gel dolmuşun kampanyası başlıyor mu?
Aynen öyle. <laughs>
Sen bununla hiç ceza meza yemiyor musun kardeşim lan?
Yedim. E, nerede yedim? Antalya'ya giderken yedim. Araba dolu dolu tabii. Yani o zaman teneke atlar arabada.
Ha.
Buralarda yarışıyoruz, sıkıyoruz derken Antalya'ya gidiyoruz. Ufak tefek ay- ayarlarını yaptırmaya gittik Antalya'ya. En son ben 230'u gördüm. 240'a geldi. <laughs> Ladar cezası geldi. Mektup.
Radar mı radar mı?
<laughs> Ladar.
Türkçe de yok vallahi.
Mektup zarfının içinde hediye.
Hediye hediye paketinde ya.
6200 mü 6300 mü ne ceza ödedik öyle bir.
İyi lan bir şey dememişsin 240 lira. Ha polis yakalayamamış ondan mektup göndermiş.
Aynen. Polis durtmadı yani beni.
Yakalasa? Memur bey o çocuk burada. <laughs> Biz yakaladık memur bey.
Yani öyle bir ceza ödedik. Geçenlerde durduğumuz yerde yazdılar arkadaşlar 2300 lira.
O niye? Dekordan dolayı.
Hayır sanayide sıktık biz 3 polo. Kösenin dükkanının önüne koyduk. Hepimiz orada ceza yedik yani. Arabaları men ettiler. Selekse binerken, selekse koştururken hiç ceza yemedim. Ama poloyu aldım. Poloyla devamlı ceza yiyorum.
Aylık aylık abonelik var yani emniyet öyle mi?
Var var.
Her ay düzenli ödeme yapıyoruz.
Selamünaleyküm diyoruz var diyor. E, ya ehliyeti yeni aldım ben. 3 ay oldu ehliyet alalı. 2 sene bir ve 6 ay bir verdim.
He hayırlı olsun. He.
Ondan sonra 2 sene bir verdim.
O da kampanya dahilinde değil mi?
O da kampanya dahilinde şöyle bir şey. Yani
Yayalara yolu veriyoruz.
bu bu arada ehliyetsiz bindiğim için devamlı ceza yemeye başladım ben.
Helal olsun.
Dedim bu böyle olmayacak.
Ha ehliyetli olunca kampanya oluyor, ehliyetsiz olunca kampanya dışında oluyor.
Ehliyetin süresi doldu 2 sene. Bu sefer 5 sene verdik. Alamadık. 3 ay oldu alalı.
Şimdi ehliyet var mı ortak bizim?
Şimdi ehliyetim var. Telefonun arkasına taşıyorum.
Valla.
Aynen. <laughs> Sabah evden gelirken bile sıkıyorum ya. 7.30-8'de ya. Seviyorum ya.
Yalan konuşma kardeşim şimdi bak.
Kime sıkıyorsun yedi buçukta sabahın yedi buçuk.
Yalan konuşunca altta burada VTR geçiyor. Sabah 10'da geliyorsun işe. Sabah 10'da geliyor. Bir saat bir saat dolaşıyor etrafı.
Doğru.
Simit yedin mi? Bende bende çikolata var. Simit sende var mı? 10.30'da kahvaltı yapıyor ustam. 11'de araba gelirse belki yıkıyor da belki.
Nereden geliyor abi bu?
E ses duydum hemen.
Polisler bizim arıyor yoksa.
Üç yıldızı yaktı gidi.
Ambulans geliyordu ama nereye gitti bilmiyorum.
Hadi abi bakalım. Vallahi şanzıman elimize gelecek takır takır takır.
Arabanın burnu arkadaşlar sağa sola doğru kürüyor bir daha. Arkadan çakış olsaydı yanlardan ama önden çakış olduğu için sağa sola boyuna kürüyoruz.
Ben bu arabayla bu kadar sıkmıyorum sıttık.
Ya, ya.
<laughs>
Arkadaşlar izlediğiniz videonun %90 yalan. <laughs> Bakın gittiğimiz mesafe 10 metre. 10 metrede sıkıyor arkadaş.
Benim caddem güzel ya.
Semte girişimde. Mahalleye giriyor ya. Ondan.
Benim dükkana girme kardeşim de. Beni şurada bırak. Bu videomuzdan bu kadar. Okan. Kardeşim teşekkür ettim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Dükkanımıza geldik. Hepinizi bekleriz. Görüşmek üzere.